İnsanlık tarihinin en karanlık anılarına, tarihin en acımasız cezalarına bir göz atmaya ne dersiniz? İçine konuldun, altına ateş yakıldı. Çığlıkların boğadan yankılandı. Önce kolun, sonra bacağın, yüzlerce kesikle yavaş yavaş öldün. Kazığa oturtuldun. Ölüm günlerce sürdü. Ve bu acı dolu gösteri hiç bitmedi. Sadece farklı olmak yetti. Direğe bağlandın, alevler içinde yok oldun, asıldın ama ölmedin. İç organların çıkarıldı ve bedenin dört parçaya bölündü. Giysisiz, donmuş hücreye. İçten içe yavaşça öldün. Kırbaçtan sonra yaralarına tuz döküldü. Acı ikinci kez başladı. Göz gördü diye cezası körlüktü. Herkesin önünde yılanlarla dolu bir çukur. İlk ısırık son değildi. Ölüm saatlerce sürdü. Sessizdi ama çok acılıydı. Bu cezalar unutulmadı. Çünkü tarih acıyı hep hatırlar.